Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçlarım. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine 12 burcu da söylüyorum. Negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin de gelmesine sevgili balık burçları. Sevgili balık burçları, sağlığından test etti. Ayak bölgesinden, bel bölgesinden, göz bölgesinden, mesela kulak bölgesinden olabilir. Sağlığından test etti ve bitirmiş olabilir. Şifalanmaya başlamış olabilirsiniz. Ekim veya Kasım'da bitirebilirsiniz siz de. Su grubu olduğunuz için problemleri bitirdiniz. Siz de gümbür gümbür geliyorsunuz. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, mobilya alabilirsiniz. Mesela yeni evlenenlere erkek çocuğu müjdesi alabilirsiniz. Hiç beklemeğinizdir. Yeni evlenenlere erkek müjdesi haberi alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Problemleri sizin de çoğudu. 2003, 2004'ten sonra 2013, 2018, 2021'e getirdiniz bazılarınız. Bunları sağlık olsun, aşk olsun. Yani bunları bitirdiniz Allah'ın izniyle. Evlilik geldi, aşk geldi. Kalbi boş olan sevgili balık burçlarım, sizin de hayatınız değişmeye başladı. Yani arkaya bakmayınız, öne hedefleyin, tam hedef verin. O zaman olacak Allah'ın izniyle. Negatif düşünmeyin, pozitif düşünün. Bütün dilediğiniz sizin de olacak. Ayak bölgenizde biraz problemlerin var. Sancıların var, ağrıların var. Sağ bilek, ayak bileği olabilir, sol bilek olabilir. Bunları devamlı ağrın ve sancın olabilir. Bunları da bitirebilirsiniz Allah'ın izniyle. Sevgili balık burçlarım, sizin de hayatınız değişti artık. Annenizin biraz problemi olabilir. Yani kötü problem mesela, kötü kota olabilir. Yani bir problem olmuştur. Doğduğun büyüdüğün yerden haber almışsındır. Yani biraz kotan olmuş olabilir. Ağrıların veya sancıların olabilir şu aralar. Annenizden bir kötü haber almış olabilirsiniz. Veya da kotanız olabilir. Yani sağlık durumundan problem olabilir. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili balık burçlarım, senin de dilediğin olmaya başladı. Ağır ağır olsa da mükemmel olmaya başladı. Evlenen boşananlar mesela, evlenmiş boşanmış olanlar mahkemeden geri dönebilirsiniz. Sevgi varsa, saygı varsa, anne baba araya girerse tekrar barışma olabilir. Sevgili arkadaşlarım, yani tabii ki kendinize bırakıyorsun. Evlenmiş boşanmış olanla kendinize bırakıyorsun tabii ki. Aşk varsa, evlilikte mesela problem yoğuduysa, üçüncü kişinin ağzından boşandıysanız yani barışabilirsiniz. Çocuk varsa, sevgi varsa, mutluluk varsa tekrar zaten barışacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, bütün dilediğiniz olsun sizin de sevgili balık burçlarım. Biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yemeğinize, içmenize biraz problem olabilir. Zehirlenmelere açıksınız çünkü biraz problemleriniz var.
Ama toprağıyla ilgilenirseniz, siz de su grubu olduğunuz için biraz problemlerim olabilir tabii ki. Bu problemleri de bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Saksıda bir gül edebilirsiniz. Toprağa çıkabilirsiniz. Suyun dibine varabilirsiniz. Mesela göl olur, havuz olur, su olur. Elin yüzünü devamlı yıkayabilirsiniz. Su grubu olduklarınız için biraz problemlerim olabilir tabii ki. Negatifleri bitireceğiniz, pozitiflere başlayacaksınız çünkü. Biraz saç bölgenizde problem olabilir. Saçınız çok çok dökülüyorsa kafanıza takıyorsunuz biraz. Sevgili balık burçları, yüzünüzde biraz problemler olabilir. Şu aralar problemler olabilir, sivilce olabilir. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Yemeğinize, içmenize çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Kötü alışkanlığınız varsa bırakabilirsiniz. Yani kötü alışkanlığınız varsa, yemede, içmede problemleriniz varsa bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, negatifleri bıraktıktan sonra pozitife geçeceğiniz. O zaman bütün hedeflerinizi tam tutun. Hedef veremeniz, hedefinizi tam kota verin. İşe mi gireceğiniz? İşe mesela hedeflenin, onu tutun kotanız kafanızda mesela pozitif düşünün. Olmuş gibi bakın. Ondan sonra bütün işleriniz olacak Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, bütün dilediğiniz olsun sizin de. Negatiflerinizi tabii ki bırakabilmek önemli. Devamlı eski kotaları düşünmeyin. Kafanızda devamlı eski kota var mesela. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Devamlı onu düşünüyorsunuzdur. Kötülük düşünüyorsunuzdur mesela kafanızdan geçirebiliyorsunuzdur mesela. Bunları pozitife çevirmenizi tavsiye ederim. Onları serbest bırakın, özgür bırakın mesela. Özgür bırakıyorum deyin negatifleri, yani pozitife açıyorum deyin kendinizi. O zaman daha güzel olacak. Yani gümbür gümbür olacak sizin de bu haftalardan sonra daha güzel olacak. Para akışın yoğdu, para akışın gelebilir şu aralar. İki yerden müjde alabilirsiniz. Sürprizlere sen de açıksın. Hanımınızdan veya beyinizden hediye alabilirsiniz. Mutlu bir haber alabilirsiniz. Çok mutlu olacak ve huzurlu olacak. Araba alabilirsiniz, satabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, satabilirsiniz. Mobilya alabilirsiniz. Mucizelere siz de açıksınız. İş arayanla aniden bulabilirsiniz. Çok güzel bir iş yeri, kariyeri geldi. Size de güzel şansınız açıldı. Para geldiği gibi gidiyordu bazılarınızın. Yani o çok iyi olacak, pozitif olacak Allah'ın izniyle. Gümbür gümbür geliyorsunuz siz de bu haftalarda bitireceğiniz ve pozitif açacaksınız. Pozitifinden kalın, hoşça kalın sevgili balık burçlarım.